Hadi başlıyoruz.
Başlatabilirsin.
Dur lan. Başlıyoruz.
Bakayım. Hmm, kitabım da güzelmiş. Ne vardı? Selam. Ee, sana bir şey gönderdim de. Hı. Hayır. Tabii ki. Sana aşık olmayacağım. <laughs> Ya. Lütfen. Aa. Gitarımı çalayım sana. Çok güzel çalıyorsun. Wow. Wow. O, o ne? Bak sana gitar çalacağım. İğrenç. Git lan. Gitmeyeceğim. Git. Lan. Hayır, gitmeyeceğim. Sana her şeyi getirdim. Sana her şeyi, her şeyi, her şeyi. Her şeyi, her şeyi, her şeyi, her şeyi, her şeyi. E ne istiyorsun? Bunu. Hmm. Daha başka bir şey yok ya. O ne bu? Ya oğlum. Ah. Aa, aa. Çalmayın lütfen. Elime düştü. Seni döveceğim. Ben de seni döveceğim. O ne lan, adam Matrix biliyormuş bak, ben de ikinci anana. What the? What? O. O. Nerede lan? Ee, e, bu beni korkuttu. Kaç kaç kaç. Seni kurtardım güzel bayan. Bu ne lan? Bitti. Bence bunu kaydedin. Güzel oldu.
Dur, güzel oldu diyor bence. Lan.
Şunu seç şunu.
Lan dur dur.
Ya.